Ne tuhaf tuhaf lafların var senin ya. Ya Allah. Korkmuyor musun? Yani işte. Belki biraz. Mesela bak vazgeçebiliriz. Hala vazgeçebiliriz. Saçmalama. Mikrofon olduğu belli oluyor mu? Yok. Aa, <laughs> ya, yapma. <laughs> Tamam ta, hadi gittim. Kolay gelsin. Bütün ekipler. Plan dediğim gibi hazır değil mi? Gel bakalım Esra komiser. Esra, Cihan'a neden girdin? Şükran, Leyla. Hoş geldiniz Yerim. Hoş bulduk. Plan yattı. Tekrar ediyorum, plan yattı. Allah kahretsin. Oh. Ah ben sana, ah! Oh. İzin vermeyecektim, Allah kahretsin. Kız hamileymiş. Allah benim belamı versin. Ne yapacağım ben şimdi? Başlarım operasyonla. Siz Kenan'ın adamlarını alın. Ben esranın peşine düşeceğim. Gel, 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 gel. Ne abi? Yürü, yürü hadi. Bas polis oğlum, polis. Takip et şu tekneyi. Polisim diyorum ulan. Al, al. Tamam, tamam abi, tamam. elmas. Var. O kadar güzelsin ki başka bir hayatta olsa seni asla bırakmazdım. Teşekkür ederim. Ama ben masa başında hiç konuşmayı tercih ederim. Sen benden korkuyor musun? Yok, hayır korkmuyorum. Niye korkayım sizden? Kaçıyorsun da. Sadece denize açılmayı beklemiyordum o kadar. Öyle mi? Ben de bugün bir polisle buluşacağımı beklemiyordum. Bas hadi bas, bas biraz bas. Esra. Esra beni duyuyor musun? Esra bir cevap ver Allah aşkına. Allah kahretsin. Sen tabi ben daha tekneye gelmeden biliyorsun. <laughs> düşünebiliyor musun bilmediğim? Sen gerçekten beni enseleyebileceğini mi sandın? Beni etkileyecektin ve kandıracaktın öyle mi? Ha etkiledin. Ama kandıramadın. Bunun bedelini de ödeyeceksin. Öleceksin. Ama hemen değil. Önce ben senin tadına bakacağım. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. sizi git bırak. Kes. Dokunma. Ne var? Diğer polis peşimizde abi. Bak. ...kurtarmaya gelmiş. Murat! Evet. Ama maalesef. Ne yaptın? Öldürdün mü? Ne yaptın? Ya sen benim gözlerimi yaşartıyorsun. Birazdan öleceksin. Hala öldüm mü ölmedim mi diye düşünüyorsun. Kurtulamayacaksın sen. Anladın mı beni? Kurtulamayacaksın. Beni öldürsen de öldürmesen de kurtulamayacaksın sen. Sen öyle san. Bırak! Bırak. Yanaş, yanaş kardeşim, yanaş. Yürü. Sakın. Git buradan, yoksa onun ölümünü izlemek zorunda kalırsın. Kenan bir daha sakın demeyeceğim. Bunu sen hisset. Ah! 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 Esra, Esra. Ah! Ah bebeğim. Ah, ah bebeğim, ah. ah. bebeğim Bebeğimi kurtarmamız lazım. Burak. Kurtarmadım. Bebeğini de kurtaracağım, seni de kurtaracağım. Merak etme kızım. Ah. Niye bana söylemedin hamile olduğunu? <laughs> ...yamış yamışa uymuyor tekmeliyordur. O da anası gibi delidir kesin. Ay çok şükür. Ay ona bir şey olacak diye çok korktum. Bizi de çok korkuttun. Ama şükür ikiniz de çok iyisiniz. Oh. Nasıl ne? Nasıl vuruldu? Tamam bir sakin ol. Omuzundan vurulmuş. Ama kan kaybettiği için şu an yoğun bakımda. Saçmalıyorsun. Esra ne yapıyorsun? Benim gidip görmem Yok, lazım. Sen seni dinlenmen lazım. Ya bırak Allah'ını seversen. Ne? Şunu. Ya kızım ne yapıyorsun sen ya? Nerede bu yoğun bakım? Allah deli. Ya abla şuna bir şey söylesene ya. Esra bu yaptın çok tehlikeli. Daha yeni kendine geldi. Ya iyiyim abi ben nerede yoğun bakım söyle. Ya kızım elini kolunu sallaya sallaya giremezsin yoğun Girelim bakım. Girerim abi ben polisim. Aa polis niye girebiliyorsun sanki hastane mi burası? Söyler misin nerede şu yoğun bakım? Bir al, al, al. kan. Esra aşkım iyi misin? Cihan iyiyim. Şükürler aşkım. Cihan bir müsaade eder misin ya? Bebeğimiz nasıl? O da iyi mi? İyi ellerinden öper. Tövbe yarabbim. Oh. Ya tamam Cihan müsaade eder misin? <laughs> Gitmem lazım. Ya sen bu halde nereye gidiyorsun? Murat yoğun bakımdaymış, onu görmem lazım. Yoğun bakımı almazlar seni ama. Yani boşuna şey yapmasan. Söyledim ama cık, dinlemiyor. Birdiniz, iki oldunuz. Nerede yoğun bakım? Alt katta Esra. Tamam, alacaklar. Almayanın aklını alacağım yoksa. Ya tutun bunu be, tutun ya. be. Ben yarım saatte bir gelip bakarım. Değerlerde bir değişiklik olursa bana haber verirsiniz. Tamam hocam. Murat. Hanımefendi lütfen. Bir, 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 müsaade eder misin? Girmek yasak. Tamam biliyorum ama benim yüzümden buraya düştüm. Tamam tamam ben hallederim tamam. tamam. Siz geçin. Pardon kusura. Kötü değil mi? İlk önce sakin olmanız. Kötü ama. Şöyle söyleyeyim ilk müdahale başarılı bir şekilde yapıldı. Niye burada olsa? Çok kan kaybetti çünkü. Bizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Endişelenme tamam Tamam. İyi olacaktı. Bunu seni sevdim. ...inadına mı yapıyorsun ya? Hadi uyan oğlum ya. Üzmek için yapıyorsun beni, biliyorum. Ama yeter üzüldüm, hadi. Uyan, dön. está na Burada ikimizden başka kimse yok. Yapma Allah aşkına. E tamam. Sen akıllı çocuksun. Bundan sonrasını düşünüp kendin bulabilirsin. Biz ikimiz... Hı. ...olmuyor Bezra. E olmuyor da aşağı yürümek oluyor mu? Öyle hemen vazgeçmek oluyor mu? Ayrıca ben seni hiç tanımıyorum. Hiç tanımıyorum. Bana hiçbir şey anlatmadın. <laughs> Kimsin sen? Hikayen ne? Vallahi ne ben hikayemi anlatmak isterim. Ne de sen dinlediğin hikayeden memnun olursun. Tamam sen bu haldeyken böyleysen sen ne işimiz var demek. Gerçi hakkını yemeyeyim. Yani hayatımın seni tanıdıktan sonrası güzel. Galiba ben de biraz ona yanıyorum be Esra. Çok geç tanıdım seni. Hadi gel sarıl. İyi gelecek gerçekten. Hem kendinde de değilsin zaten. Hadi gel. Ne yapacağım ben seninle? Boş ver. Hayır, yani uyarmasam tamam diyeceğim. Kızım dün getirilen polisler nerede? Ee, Osman amca, hoş geldiniz. Kızım nasıl? İyi, i̇yi iyi iyi bugün çıkacak zaten. Osman amca çok şey yapmayın, olur mu? Yani endişelenmeyin. Ben iyi olduğu bilgisini aldım, sana da söyledim ya abi. Ya bebek? O da iyi, ikisi de iyiler. Oh maşallah. Yalnız şey onunla beraber olan polis memuru Murat, o da vurulmuş, yoğun bakımdaymış. Yani iyileşecek diyorlar ama. Kendim görmeden rahat edemeyeceğim. Hangi oda? Ben götüreyim size. Burada. Biraz da peynir. Aç bakalım o güzel ağzını. İstemiyorum. Ama aşkım yemen gerekiyor. Ya romantizm zamanı değil. İstemiyorum yani. İstersem kendim yerim. Aşkım ne romantizm? Ya yani istemiyorum. Lazım. Günaydın. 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 Haberler iyi. Murat kendine geldi. Gerçekten mi? Ay çok güzel bir haber verdin. Teşekkür ederim. Ay çok şükür. Aşkım ne yapıyorsun? Kahvaltını bitirseydin. Ya bırak ya. Göreceğim ben gidip. Esra. İşte burası bak. Esra kızım, baba. Nasıl küslük sabahıydın i̇yi görüş İyisin değil mi? İyiyiz babacığım. Annemiz de iyi, bebeğimiz de. Verilmiş salakamız varmış. Bak görüyor işte baba yüreği. Dayanamıyor evlat ne de olsa ya. Ya kızım ağlama sen de tamam bir şeyim yok iyiyim. Müdürüm hoş geldiniz. Geçmiş olsun. Kusura bakmayın müdürüm. Her şey benim kabahatim, cezam neyse ben çekmeye razıyım. Neyse tamam bunları konuşmanın yeri değil. Bakacağız bakalım. O zaman biz gidelim. Ha? Salona güzel bir yatak yaparım dinlenirsin hayatım. Nereye gidiyoruz ya? Evimize hayatım. Neyi sordun taburcu olabileceğini söyledi. Murat yoğun bakımda benim onu görmem lazım. Esra komiser hemen gidiyorsun. Hemen. Müdürüm kızmayın. Çocuk yoğun bakımda yeni kendine geldi. Bir gideyim göreyim. Ben o zaman işlemleri halledeyim. Tamam. Ay, Yılların Hukuku var aramızda Efkan. Seni nasıl sevdiğimi bilirsin. Abi sen de şimdi kızıyorsun ama... Bu Murat komiserin yüzünden kızımın başına bir iş gelirse... ...ne ölüme ne dirime. Esra'yı bilmiyormuş gibi konuşuyorsun abi. Bunlar birbirini tencere kapak gibi bulmuşlar. Kızın laf dinliyor mu sanki? Dinleteceksin Efkan, dinleteceksin. Eğer sen yapmazsan ben yaparım. Emniyet müdürüne kadar giderim. Bu Murat komiser kafasına göre iş yapıp... ...kızımın da hayatını tehlikeye attı derim.